Merhaba arkadaşlar, Mehmet Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Bölümüne hoş geldiniz.
Bu evi büyüttük arkadaşlar,
Aynen.
Biz büyütmedik.
hatırlarsanız geçen bölümkü gibi.
Sen büyütmedin, ben büyüttüm.
Aynen. Ama arkadaşlar bayağı büyüttük gördüğünüz gibi.
Ege benim yeteneğim işte beyler.
Ya geçen hatırlarsanız başladığımızda köy bulmuştuk şansımıza. Ege şimdi onu düzelt bakayım.
Düzeltiyorum be. Avşak.
Avşak mı?
Onu şimdi işte düzelttik. Evi büyüttük.
Hayır, ben çıkmadım ki.
Güzel geçiyor valla. <laughs> Ege ne yapıyorsun?
Çıkma. Kafanı vurursun, beyin kanaması geçirirsin.
Ege ne yapıyorsun? Ege ne yapıyorsun?
Defne'ye gel.
Ege madene in.
Defne gel pasta kes.
Ege madene in.
Bekle.
Ben de geliyorum.
Ege madene in.
Bekle.
Arkadaşlar <laughs> hatırlarsanız geçen bölüm ben çekmiştim. Şimdi Ege çekiyor. Böyle sıra sıra çekeriz herhalde. Yani,
Ege oyunda.
aynen Ege oyunda ve Mehmet oyunda.
Camdan bakayım ben. Sıkıldım. Bakın ne bulduk. Fırın çaldık. Sandık çaldık. Su çaldık. Su çalınır mı la?
Arkadaşlar gerçekten biz hile yapmıyoruz. Hani hile
Yapsak adımız da Mehmet olsun.
gerçekten hani zaten oyuna başlarken hileleri kapatıyoruz. Sadece bonus sandığı açıyoruz.
Abi acıkayım ben.
O kadar.
Başka bir şey ama o biz orada neden attım ben ya? Barışçıl oynayayım da karnım acıkmasın. Böyle yapabilirsiniz. Mağaramı buldum. Mehmet abi mağaramı buldum.
Aferin sana. Arkadaşlar bir dakika, şu kamerayı düzeltmemiz gerek. O yüzden kısa bir mola.
Videoyu durduruyor. Evet arkadaşlar, Ege Minecraft'ta hoş geldiniz. Durdurmuştuk en son videoyu.
Arkadaşlar en son videoyu durdurmuştuk. Başladık. Iron bulduk.
Pasta için oraya geleceksiniz.
Ya gelmeyeceğiz ya. Gelmek istemiyoruz çünkü.
Aynen.
Ya abi ya abi. Bir var ya. Şimdi gıcık attım biliyor musunuz? Biliyor musunuz arkadaşlar?
Niye?
Abi çubuğum yok.
Ne? Ne?
Çubuğum yok.
Çubuğun yok.
O yüzden.
Bana ne çubuğun yoksa? Oğlum git de şu demirleri bir ısıt. Erit.
Önce biraz. Madene inelim madene. Oh. Aynen. Aldım mı lan?
Arkadaşlar.
Kafayı yedim.
<laughs> Ege'nin işi biraz uzun sürecek. O yüzden videoyu durduruyoruz.
Ve durdurduk.
Sen de bunu.
Evet arkadaşlar, videoyu iyi ki durdurmuşuz. En az 20 dakika falan sürdü.
Ay yine demir ya. Oğlum demirci adam olduk lan. Bize de o bayağı bulduk ama ha.
Arkadaşlar bir de videoyu neden durdurduk diye sorarsanız, Ege çubuğumuz yok demişti. Gittik çubuk aldık. Sonra gittik biraz odun falan topladı Ege. Ben dedim Ege hadi başlayalım. Ege dedi olmaz olmaz odun toplayak. Ben de tamam dedim. 20 dakikayı geçti ya.
<laughs> Çubuğumla bir 64'lük oldu.
Arkadaşlar en azından devam ediyoruz. Ege kaç level'ız?
3.
Ezik.
Mağara mı burası ya?
Bir de Ege intihar etmeye çalıştı ama ölemedi.
Dünya. Çünkü ben demir setliyim. En azından donum da gerekiyor. Kömür. Kömür. Mağara mı buldum ben? Ha bak şurada mağara var.
Ege akşam zombilerle çatışacağız ha. Bugün görüştüm. Telefon açtılar.
Aynen.
Dediler şu Ege'yi getir, Ege kimmiş onunla bir görüşelim diyorlar.
Dedi ki gel BG ile bir sohbet edelim dedi.
Aa vallahi öyle dedi ha. Dedi bir çayımı içsin dedi.
Zombi aradım. Ha?
Dedi bir çayımı içsin.
Çayını içsin de biraz sohbet edelim, ben onu yiyeyim dedi. Ama tam tersi olacak. Çünkü ben ona şeyle dalacağım. Tohumla.
Aa, git elmas bul ya.
Bekle. Heh. Sen bana ihanet ettin. Sen bana ihanet ettin. Şimdi öcünü alacağım. Sen bana ihanet ettin. Sen bana ihanet ettin. Sen bana ihanet ettin. Öldü.
Ege devam et ya.
<laughs> Mağara buldum. Mağara buldum mu lan? Mağara buldum mu arkadaşlar?
Bulduk.
<laughs> Ale ale. Kastı çok fena kastı daha değil mi? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördük. Gördük diyeceksiniz.
Tövbe estağfirullah.
Aa biz mağara inelim. Benim aklıma geldi. Bu arkadaşımızın aklına gelmedi.
Arkadaşlar ya Minecraft serisine yeni başlamışken yüzlerimizi gösterelim.
Kapı.
Ege bana bakar mısın? Ve işte büyük an. 3, 2, 1. Benim yüzüm geliyor.
Bir de bana tekrar bak.
Ege devam et.
Lan? Ne? Ulan D'ye basıyor. Aa, yine bir köy buldum lan.
Hani?
Bak.
Şaka yaptım.
O Robin. O biz Robin'e mi miydik?
Ana köy bulduk lan.
Mehmet, bakar mısın bu pastadan yiyor musun yoksa babanınkinden alayım sana, çabuk gel.
Babamınkinden al.
Bir gel bak, yiyeceğim mi meyveli, çabuk.
Yeme ya, yürü git.
Mehmet çabuk.
Ya yemez.
Çok geldiyse zorlama. Belki Mehmet bundan. Gel bak diyorum da Mehmet.
Ya yemez yemez.
Mert. Ege hadi muzlu pasta.
Ben buz bile yemem.
Mert nerede?
Mert'i bilmiyorum.
Mert. Mert nerede?
Merdi?
Harbi Ege Mert'i gördün mü la?
Nerede la? Oha, bayağı bir demir çıktı la.
Harbi ya.
Şurada da bir tane bir yerde de demir var.
Ya Ege biz bir ara altın bulduk da sen niye onu yapmadın? Ya tabii şimdiki hani çektiğimiz bölümlerde söylemiyoruz arkadaşlar. Hani ilk videoyu bitirdikten sonra biz yine girdik. Yani bir şeyler yaptık.
Kaç dakika oldu bu arada video?
7 dakika.
Oh shit.
Arkadaşlar işte birazdan bitiririz herhalde.
Yani bir 8 dakika olsun yeter.
Yok ya, 10 dakika çekeriz.
Yuh!
Ne oğlum çekeriz lan.
Şaka yaptım. Git git. Oğlum herkes tuzağa düşürmüş ya bu ravin.
Aynen.
Koyunları tuzağa düşürmüş anca.
Oğlum burası Iron cenneti lan.
Şimdi diamond çıkıyor.
Yani demir cenneti.
Demir cenneti derken diamond cenneti olsa
Kaç tane demir var?
28.
Aferin.
Bakayım kaçıncı kat burası? 54.
Kaç?
54.
Oha.
Oh!
Kaçıncı kata düştük?
50.
4 kat mı düştük?
Evet.
Ezik.
Bu oyunda en yapılmaması gereken şeyi yapacağım. Yapayım mı?
Ege yapma.
Altı kat.
Ege yapma ya.
Neden?
Sonra lava düşeceğiz. Arkadaşlar bu arada size bilgi verelim. Asla Minecraft'ta Ege'nin yaptığı gibi alta kazmayın. Ege kazma. Ege kazma. Ege bak kazma. Asla alta kazmayın. Böyle temkinli temkinli kazın. Çünkü altınıza lav düşerse fena olur.
Fail olur. Ağlarız.
Ege yapma la. Ege lava düşersen harbiden küfür edeceğim.
Güvenli şekilde.
Ya Ege ya.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar Ege'yi videodan çıkarmıyorum. Ege bak kazarsan fena olur.
Fail mi olur?
Ya hayır Ege kazma be. O kadar emek verdik. Ege yapma ya.
Oğlum bir şey olmaz ya.
Ege sen dayak istiyorsun.
Sen istiyorsun.
Şaka şaka.
Oğlum açılmıyor lan. 16.
Şu an time set yapasım geliyor.
Hilesiz oynuyoruz.
Aha. 11 milyon. Elmas bulacağım.
Dümdüz kaz.
İyi değil. Allah Allah.
Ege bir şey koy, hiçbir şey görünmüyor.
Bak. Tamam şimdi elmas bulabiliriz.
Arkadaşlar 10 dakikaya yaklaştı.
Yaklaştı yavrum.
Bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Bu arada demir buldum.
Valla.
Allah.
O zaman onu <laughs> kaz da bitirek. Evet lan.
Allah.
Oyun bitmek istemiyor. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.